Evet. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ee, hesaba geldik. Sınıfı sani, ikinci sınıf hesabı nasıl görülecek kıyamet gününde? Sınıfın, bu sınıf yuhasabu hisaben yesiren. Kolay bir hesap görülecek. Bila münakaşeti, münakaşa olmaksızın, ve la teşdidin, zorluk olmaksızın. Ve haula, bunlar tu'radu aleyhim amaluhum ardan. Amelleri onlara arz olunacak. Sümme yetecavezullahu teala an seyyiatihim. Allah Celle ve Ala onların yapmış olduğu hataları geçecek. E, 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 affedecek. Ve haula humul lezine yu'tune kitab kutubuhum bi eymanihim. Onlar ki kutu, kitapları sağlarından verilendir. Ve haulâi humul lezine, onlar ki kâlallahu teala fihim, Allah Celle ve Ala onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Estağfirullah. Fe emmâ men utiye kitâbehu biyemînihi, o kimseler ki kitapları sağ ellerine verilenler, fesevfe yuhasebu hisaben yesira, onlar e, kolay bir hesap verecekler. Ve yankalibu ila ehli mesrura, ehillerine, ailelerine mutlu bir şekilde döndürülecektir, gönderileceklerdir ya da gideceklerdir. Ve kad nakalel Buhariyu lena surete hisabi haula. İmam Buhari şöyle naklediyor bize ee, o hesap, onların hesaplarını. Fakat rava ani İbn Umar radıyallahu anhuma, Hazreti Abdül Ömer'in oğlu Hazreti Abdullah'tan rivayet etti. Semi'tu ennebiyye, işittim Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem yekulu, diyor ki yudna el mu'minu min rabbihi, yakınlaştırılır kul Rabbine, hatta yada aleyhi kenfehu kenfehu ve yukarriruhu bi zunubihi. Evet, günahlarını ikrar eder. Hesap açı ee, ikrar edilir. Ta'rifu zenbe keza, bu günahı bilir misin? Yekulu a'rifu, biliyorum der. Yekulu Rabbi a'rif, Rabbim biliyorum. Marrateyni, iki defa der. Feyekulu setertuha fi dünya, dünyada o yapmış olduğun günahı örttüm. Ve agfiruha leke el yevme, bugün de sana bu günahını affediyorum. Sümme tutva sahifetu hasenatihi, sonra e, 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 katlanılır güzelli e, yapmış olduğu güzel amellerin sayfası. Ve emmel aherune, geri kalanlar, evul kuffar feyunada ala ruusil eşhad, onlar çağrılır şahitler e, huzurunda, şahitler kafası yani huz, e, e, şahitlerin varlığında işte ayet-i kerime diyor haula ellezine kezebu ala rabbihim, onlar ki Rablerini ne yalanladı, yalan Rablerini e, inkar ettiler. Ela lanetullahi ale zalimin. Allah'ın laneti ancak zalimlerin üzerine olsun. Hud suresi. Bu e, Bu hesap gününde hesabı kolay veren olan, kolayca geçecek olan kimselerdir. Cenab-ı Mevla bizi o sınıfa nail eylesin. El-sınfı salis, üçüncü sınıf ise yuhasebu hisaben asira. İşte bu zor hesaba tutulacak olan kimselerdir. Allah muhafaza. Ve haula, bunlar yunakışune ve yudak yunakışu yunakışevne ve yudakku aleyhim fil hisab. Nikaş, münakaşa yapılacak onlara ve hesapları tat, e, dakik bir şekilde incelenecek. Ve humullezine tehaddese anhumul Buhari. Bu İmam Buhari onlar hakkında şöyle söyler rivayet ettiği hadiste. Fakat rava fi sahihihi, sahihinde rivayet ettiği enne Ayşe'te zevcen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin eşi, müminlerin annesi Hazreti Ayşe, kânet la tesma'u şey'en la ta'rifu illa racaat fihi hatta ta'rif. Kânet idi la tesma'u şey'en, bir şey işitmezdi. La ta'rifuhu, bilmez idi. İlla racaat racaat fihi, onda müracaat ederdi. Hatta ta'rifehu, ta ki o şey bilinceye kadar. Ve ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle men husibe, kim ki hesaba çekilirse uzzibe, azaplandırılacaktır. Kâlet Ayşe'te fekultu eveleyse yekulullah, Allah Celle ve Ala buyurmuyor mu ey Allah'ın Resulü? Fesevfe yuhasebu hisaben yesira. Onlar kolay bir hesaba çekilecekler. Demiyor mu? Kâlet dedi ki fekale. Yani Hazreti Ayşe dedi, Allah Resulü dedi bana. İnnemâ zâlike el ard. Bu arzdır. Yani arz olunma. Velakin men nukişel hisab. Hesabı nikaş edilen yuhleku, helak olunacak. Şimdi ikinci, biri, ikinci sınıf kimdi? Günahlarını itiraf edip günah işlediğini Allah Resulü Allah Celle ve Ala soruyor. Şu günahı biliyor musun? Biliyorum, biliyorum ya Rabbi. Yani işlemedin mi? Biliyorum ya Rabbi, işledim diyor. Anlaşıldı? Ve Allah Celle ve Ala diyor ki ben dünyada örttüm günahını, bugün de bağışladım seni. Allah günahlarımızı affetsin. Ancak günahı hesaba dökülürse, münakaşaya girilirse, bu günahı niye işledin denilirse işte o helak olacak. Zordur o iş.
Mesela neyden? Min hukukillahi teala, Allah'ın hukukundan. Es-salatu namaz. Ha haza bir, e, bir satır geçtik. Haza ve la budde minel işareti huna. Burada bir işaret ve işarete e, işaret etmek gerekir ki ila enne evvele men yuhasebu aleyhi el mar'u. Kişinin ilk hesaba çekileceği şey nedir? Min hukukillahi teala, Allah'ın hukukundan, haklarında es-salatu namazdır. Ve evvelu ma yuhasebu aleyhi min hukukil ibadi. Kulların hukukundan ilk hesaba çekileceği şey de nedir? Eddima'u, kandır. Tamam? Kanlardır yani. Kan akıtmak. Kul hakkından geçmek. Ve rava Tirmizi an Ebi Hureyre radıyallahu anh. Tirmizi Hureyre'den rivayet ettiği üzere. Hazreti Ebu Hureyre'den radıyallahu anh. Kâle semi'tu nebiyye, işittim Allah Resulü'nde. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem. Yekulu buyuruyor ki inne evvele men yuhasebu bihi el abdu yevmel kıyameti min amelihi salatuhu. Kıyamet gününde kulun ilk hesaba çekileceği şey namazıdır. Fe in salahat, eğer namazı e, uygunsa, namazdan geçerse fakat eflaha, kazandı, felaha erdi ve encehe, kurtuldu. Ve in fesedet, eğer bozu yani kalırsa, bozuksa namazında, tamam gidebilirsin. Khabe,
Tamam.
yıkılır ve hasire, hüsrana gider. Tamam. Fe in intakasa min faridetihi, yok bozuk değil namazı, namazı tam o nakıs kıldıysa farizesinde şeyun. Kâle Rabbu azze ve celle, Allah celle ve ala der ki unzuru, bakın, hel li abdi min tatavvu'in, kulumun kıldığı bir sünnet var mıdır tatavvu namazı? Feyukmelu biha, namazını ikmal edilir, tamamlanılır namazı o tatavvu'la, sünnet namazıyla. Ma intakasa minel farideti, namaz farizasından nakıs bıraktığı, eksik bıraktığı sünnetiyle tamamlanır. Anladın mı? Tümme sonra yekunu sairu ameli ala zalike. Sonra tüm amelleri bunun üzerine uygulanır. Yani farz edelim. Bir, namazı uygundur. Kılmış namazlarını dört dörtlük. Kurtuldu. Diğerlerinden de kurtuldu. Namazdan geçen diğerlerinden de geçer diyoruz zaten. Yok namazı bozuksa yani düzgün namaz kılmamış. Eksik namazı var. Sıkıntıdadır.
O zaten bozuldu. Yıkıldı gitti. Yok namazı nakıstır. Ne olmuş mesela? Namazlarını kaçırmış. Ka- boynunda kalmış farkında değil. Kazasını da yapmamış. Bu sefer kılmış olduğu sünnet namazları neyin yerine geç konulacak? Onun kılmadığı farz namazlarının yerine konulacak. Takviye edilip yani ek, eksiği tamamlanıp ve kurtulacak. Ve diğer ameller de böyle. İşte zekatını vermemiş. Zekat noksan kalmış. Sadak, çıkarttığı sadakalar zekatının yerine kondurulup tamamlatılıp onu affına vesile olunacak. Ve diğerleri artık. Ve raval Buhari ve Müslim enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne evvele ma yuqda beynel ibadi fi'd-dimâ. İlk hüküm verilecek olan kullar arasındaki hukukta kanlardır. Ve la budde minel işareti huna aydan, burada bir işaret etmeye gerek vardır ki enne hunake zunuben, bazı günahlar vardır ki la yaghfiruha Allah. Allah Celle ve Ala o günahları affetmez Teala. Min zalike, onlardan bir tanesi de eşşirk. Nedir? Allah'a şirk koşmaktır. Kâlallahu Teala innallaha la yaghfiru en yüşreke bihi. Allah Celle ve Ala kendisine şirk koşul, konul, şirk edildiğinde bağışlamaz. Ve yaghfiru bağışlar. Ma dune zalike limen yeşâ. Dilediğine, değil mi? Kişiye dileyene ne yapar? Günahları bağışlar. Ve mizalike zunubul murtekibe. Bunlardandır mesela o günahlar ki günah irtikab edilmiş, o günah işlenmiş bil i'tidai, zorluk ile, i'tida ile ala hukukul ibad, kulların hukuklarına. Kessebbi, ne gibi mesela? Küfür etmek gibi. Ve sirkati, çalmak gibi. Ve nahvi zalike. Fe hadihi zunub, bu günahlar el aslu fiha, asıl bunlarda nedir? Ademul mağfire, bağışlamanın olmaması. Ve lakin ancak kad yetecavezullahu teala anha, Allah Celle ve Ala o günahları affettirir ona, affeder ona. Ba'de irdai sahibil hakkı. Hak sahibini razı ettikten sonra. Kul hakkına dokunmuyor ya Cenab-ı Allah. Affederse olur ama hak sahibini aff razı eder, onu o şekilde günahlarını bağışlar. Ve lekad kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etedrûne menil muflis. İflas eden kişi kimdir bilir misiniz? Kalu el muflisu fina men la dirheme lehu ve la meta'a. Metası, evi, barkı, dirhemi olmayandır.
Fakale dedi ki innel müflise min ümmeti ye'ti yevmel <coughs> kıyameti. <coughs> Müflis olan kişi kimdir?
Aşırı
Kıyamet gününde gelir. Bir salatın namazla ve siyamın oruçla ve zekatın zekat ile ve yeti kat.
yağ neden
Ancak gelir kat şeteme haza. Buna falan kişiye ne yapmıştır?
harcayıp
Küfretmiş. Bu önemli. Ve kazefe haza. İftira etmiş falana. Ve ekele mal haza. Mal, falanca kişinin de malını yemiş. Ve sefike demme haza. Falanca kişinin de kanını akıtmış. Ve darabe haza. Falan kişiyi de dövmüş.
başarıya
Fe yu'ti haza min hasenatihi. Ona bu kişinin hasenatı verilir. İyiliği verilir. Ve haza min hasenati. Ona da bunun hasenatı, güzelliği, iyiliği verilir. Fe in feniyet biterse hasenatı, iyilikleri, kable en yukdama aleyhi, aleyhine olan daha verilmeden önce uhide min hatayahum, onun bu sefer karşıdakinin hatası alınır.
Falacağı ilgili
Feturihat aleyhi, onun künün üzerine konulur. Sümme turiha finnâri, sonra cehenneme atılır. Anladın?
önemli
Adamdan yapmış olduğu iyilikler var, bir bir hak sahibine verilir. Sonra iyilikleri bitti. Verilecek bir şey kalmadı. Bu sefer o kişinin hatası onun üzerine günahı yıkılır.
Ve üç ana iki arı
İflas eden kişi haline gelir. Onun için küfür etmek kul hakkıdır.
doğru.
Kul hakkıdır. Böyle zaten gıybet, o diğerleri böyle. Ama
Kahvaltıda kahvaltı yap.
hesap bu şekilde oldu. Hmm. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.